Şu videoyu ne zaman çekeceksin?
Hangi video?
iPhone on beş Pro Max uzun kullanım testi.
Ya tamam, işimiz gücümüz var.
Ya.
Tamam, bugün geliyor söz.
Oo.
Bu videoyu açtınız ve iki seçeneğiniz var. Ya iPhone on beş Pro Max almak istiyorsunuz ya da iPhone on beş Pro Max mi almalıyım, on altı Pro Max mi almalıyım? Şimdi bu videoda üç farklı bölümlendirme olacak. iPhone on beş Pro Max'in avantajları, iPhone on beş Pro Max'in dezavantajları ve günün sonunda on beş Pro Max'i hala kullanmaya devam mı etmeliyim yoksa yeni bir telefona geçmeme gerek var mı?
Şu anda izlediğiniz bu video tamamen iPhone on beş Pro Max'in sinematik moduyla çekiliyor. dört K otuz F P S ile kayıda başladığım on beş Pro Max'in bu video sonunda sıcaklık değerini ve nasıl bir batarya performansı olduğunu da sizlere göstermek adına böyle bir setup kurdum.
Şu anda da beni tam yüz elli bin liralık bir kamerayla görüyorsunuz. İşte ikisi arasındaki farkı bu şekilde de ayırt edebilirsiniz.
Hızlıca testlere başladık aslında. Hatta şunu da yapabiliriz. Direkt olarak şu anda beni iPhone on beş Pro Max'in mikrofonlarından duyabilirsiniz. Peki seksen beş bin doksan bin liraya satılan bir telefonla nasıl içerik üretirsiniz? İşte tam olarak böyle arkadaşlar.
Ben YouTube videolarımı, Instagram Reel videolarımı iPhone on beş Pro Max'e çekebiliyorum. Benim Instagram'a yüklediğim videoların yüzde seksen beş doksanı işte beni izlediğiniz bu telefonla çekiliyor. O halde sözü daha fazla uzatmayalım. iPhone on beş Pro Max'i güzel bir müzik eşliğinde görelim. Daha sonrasında buradayız. iPhone on beş Pro Max'in tasarım detaylarını ve farklı özelliklerini aslında biraz introda gördünüz arkadaşlar. Peki seksen beş bin doksan bin liralık bir telefon almalı mıyım derseniz videonun en başında size şunu söyleyeyim ki vaktinizi de çalmak istemiyorum. Eğer içerik üretiyorsanız veya ya be, Samet benim param çok, ben iPhone on beş Pro Max'i alırım, on altı Pro Max'e gerek var mı diyorsanız arkadaşlar gönül rahatlığıyla bu telefonu alabilirsiniz. Ama Samet, ben ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Bu telefonun etinden sütünden faydalanmak istiyorum. Bana her şeyi anlat diyorsanız o zaman beni can kulağıyla dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk olarak on beş Pro Max'i satın aldığınız zaman sizlere herhangi bir adaptör verilmiyor. Kutusundan sadece Type-C Type-C bir kablo çıkıyor. Bu örgü bir kablo ve bu kabloyu bence telefonu kullanmaya başladığınızdan itibaren yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Gerçekten kaliteli bir kablo. Bununla birlikte ekranda kılcal çizikler oluşabiliyor. Titanyum bir kasayla gelen bu telefon gerçekten sağlam malzemeyle üretilmiş. Bakın bunu şeffaf bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü yaklaşık bir senedir bu telefonu kullanıyorum ve on on iki kez düşürmeme rağmen, bu arada sayıyorum ben bunları. Çünkü telefon böyle kaçıncıda kırılacak diye merak ediyorum açıkçası. O yüzden kılıfla kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bazı forumlarda özellikle Reddit'teki kullanıcılar iPhone on beş Pro Max'in titanyum kasasının bir süre sonra renk atmalarına sebebiyet verdiklerini söylediler. Şimdi devam ediyoruz. Eğer bu telefonu satın alırsanız Türkiye'den iki yıl garantiniz oluyor. Yurt dışından bir sene garantiniz oluyor global olarak. Ben bu telefonu yurt dışından satın aldım ve şu anda arkadaşlar yaklaşık bir iki gün sonra hattım kapanacak. Yani I M E I sürem dolacak. Bununla birlikte bir önceki telefonum iPhone on üçe geri dönüp bilgilerimi yedekleyeceğim. Daha sonrasında on beş Pro Max'e devam eder miyim yoksa on altı Pro Max'e mi devam edeceğim? Onu videonun sonunda söyleyeceğim. Ayrıca ben eSIM kullanıyorum. eSIM'in avantajları da var, dezavantajları da var. Bu başka bir videonun konusu olsun. Eğer on beş Pro Max satın alırsanız kesinlikle korumanız gerekiyor. Şimdi ben bu videoda sizlere işte on beş Pro Max'in altı nokta yedi inç ekranı var, dört bin dört yüz miliamper bataryası var vesaire. Teknik detaylara asla girmeyeceğim.
İlk olarak avantajlarından başlamamız gerekiyor. Mikrofon ve hoparlör kalitesi gerçekten çok iyi. Tasarım detayları beni açıkçası çok mutlu etti. Çünkü çok ağır bir telefon kullanmıyorsunuz. Tasarım detayları sizleri premium hissettiriyor.
Ve bununla birlikte telefonun kamera çıkıntısı çok fazla değil. Ama masaya koyduğunuz zaman şöyle siz de fark ediyorsunuz. Bayağı bir ses çıkartıyor ve oynamalar yapıyor. Yani masanın üstünde şöyle oyun oynayayım derseniz bu pek mümkün olmuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bununla birlikte titanyum kasanın vermiş olduğu hissiyat da çok iyi. Çok fazla parmak izi bırakmıyor arkadaşlar. Telefon suya ve toza karşı dayanıklı olduğundan dolayı ben suyun altında da çok çekim yaptım ve hiçbir şekilde telefonun böyle zarar gördüğünü vesaire görmedim. Ama geçtiğimiz aylarda Dubai'ye gittim. İnanılmaz bir sıcak vardı ve telefonun uyarı verdiğini gördüm. Evet, iPhone'lar hem kışın hem de yazın en top seviyeleri gördüklerinde soğukluk uyarısı veya sıcaklık uyarısı verebiliyorlar. Hazır sıcaklık uyarısı demişken telefonun oyun performans konusunda da biraz yorum yapmak istiyorum. Çünkü iyi yanları telefonda hiçbir şekilde kasma donma yok. Ya bakın bir yıldır kullanıyorum ve telefonda sadece kamera sorunu dışında, önümüzdeki dakikalarda anlatacağım zaten. Onun dışında hiçbir şey görmedim. Oyunlarda ısınma var mı? Evet, maalesef ki ısınmalar var arkadaşlar. Bunu dezavantajlar kısmında anlatacağım. Avantajlar kısmına baktığımız zaman pil kısmında yüzde doksan dokuz pil sağlığıyla devam edebiliyorum. Çünkü iPhone on beş Pro Max'i Stabil bir şekilde kullanıyorum. Sürekli dört K altmış F P S video çekiyorum ama telefonu sürekli şarja takıp çıkarmıyorum. Ve bununla birlikte pil sağlığını merak edenler için sabah yüzde yüz iken çıkıyorum. Akşama kadar on beş Pro Max'in bataryası bana hayli hayli yetiyor. Tabii ben on beş Pro'da kullandım ikinci telefon olarak ve on beş Pro'yu günde iki kez şarj ediyordum ama on beş Pro Max'i günde sadece bir kez şarj ediyorum. Pil sağlığı gayet yerinde. Bu arada Instagram'a içerik ürettim diyorum yani. Bu telefonun Instagram kalite performansı gerçekten çok iyi. Çünkü yıllardır biz bu konuyu tartışıyoruz. İşte Android daha mı kötü çekiyor, iOS daha mı iyi? Bilmiyorum. Artık bir anlaşmam var. Artık o konuları da geçtim. Arkadaşlar Instagram'da iPhone'lar çok daha iyi story kaydedebiliyor. Bu açık ve net bir gerçek, bilginiz olsun. Kamera performans konusunda diyecek hiçbir sözüm yok. Gerçekten çok iyi çalışıyor. dört K altmış F P S'te çok iyi videolar çekebiliyorsunuz. Dolby Vision H D R modunda da videolar çekebiliyorsunuz. Ön kameranın dört K altmış F P S kalitesi çok iyi. Geçtiğimiz günlerde Amerika'ya gittim ve Amerika'daki tüm çekimlerimi, bir vlog hazırlamıştım hatta. O çekimleri bile işte bu telefonla yapmayı başardım. Ha şunu söyleyeceğim. Eğer çok fazla içerik üretiyorsanız ve bu telefonla çok fazla vakit geçiriyorsanız arkadaşlar sakın gidip de iki yüz elli altı gigabayt almayın. Bana yetmiyor. Ben öyle her dakika video çeken bir insan değilim. Ama bazı ürünün detaylarını, ne bileyim vlogları, Instagram Reel videolarımı, hatta kendi hesabımda her gün bir Reels paylaşıyorum. Ona rağmen iki yüz elli altı gigabayt bana yetmiyor, bilginiz olsun. RAM ve işlemci konusunda da inanılmaz başarılı. Çünkü A on yedi Pro sekiz gigabayt RAM ve içerisinde bulunan Wi-Fi modülü çok iyi bir şekilde bana hizmet verebiliyor. Dosya aktarım konusunda da öyle. Eğer log bir video çekmek istiyorsam takıyorum S S D'yi. Direkt log video kaydetmeye başlıyorum ve kurgu programında düzenlemeler de yapabiliyorum. Bununla birlikte ProRes'de videolar çekebiliyorum. Mac'lerde çok daha iyi bir şekilde kurgu işlerime devam edebiliyorum. İşte bu telefon yapmış olduğunuz bu bütün işlemlerde sizleri hiçbir şekilde kasma donma yaşatmıyor. Ha, oyun çok fazla oynuyorsanız eğer ki ısınmalar biraz olabiliyor. Bu arada arkadaşlar telefonun ekranı Super Retina X D R O L E D ekran. bir Hertz ile yüz yirmi hertz arasında değişebiliyor ve bu ekran sizleri tamamen mutlu ediyor. Ekranda bir dezavantaj var, onu hemen söylemek istiyorum. Şimdi diyelim ki bu telefonun bataryası azaldı ama çok önemli bir işim var. Ben bunu şarja takıyorum, oynamaya devam ediyorum. Bu Apple'ın bir hatası mı yoksa mühendislerin bilerek düşündüğü bir konu mu bilmiyorum ama telefon şarjdayken ekran parlaklığı kademeli olarak azalıyor ve telefon inanılmaz bir şekilde ısınmaya başlıyor. Bu orijinal şarj adaptöründe de öyle, X bir markanın adaptöründe de öyle, bilmiyorum ama o kademeli olarak parlaklığın azalması beni açıkçası rahatsız ediyor. Bununla birlikte Always On Display dediğimiz sizin duvar kağıdınızın bir hertz'de tam ekran boyutunda gözükmesi de bu telefon için oldukça başarılı. Dinamik ada ve aksiyon butonu olayına gelecek olursak açıkçası aksiyon butonunu pek kullanan bir insan değilim. Evet, ilk çıktığı zamanlarda kestirmeler atıyordum, ChatGPT kullanıyordum vesaire ama artık eski tip yani aç kapa sessiz alma olayına dönmüş durumdayım. Kullandığım tek bir yer var. Yurt dışına gidiyorum. İş seyahatlerimde bazen anlamadığım çeviriler oluyor. Bildiğiniz gibi İngilizcenin birçok konuşma tarzı var. Mesela karşımdaki kişiyi anlamadığım zaman hemen Translate aksiyon butonuna entegre ediyorum ve karşımdaki kişi dinliyor. Bana Türkçe bir özet sunabiliyor. Bununla birlikte Dinamik Ada da çok efektif çalışıyor aslında. Google Maps'i görüntüleyebiliyorsunuz, Uber'i görüntüleyebiliyorsunuz, yemek siparişiniz orada küçük bir ekranda yazıyor vesaire. Dinamik Ada'nın olması iyi. Tabii ne var? iOS on sekizle birlikte gelen yapay zeka özellikleri var. Tabii bu büyük bir artı arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi on altı Pro Max alacağım. İşte yan bir buton var. Gerek yok arkadaşlar. Paranız buna yetiyorsa gidip bunu alabilirsiniz. Çünkü bu zaten taşınabilir bir bilgisayar olarak geçiyor artık benim gözümde. Yapabileceğiniz işlemlerin kat ve kat fazlasını yapabilir. Gelecekte de öyle, şu anda da öyle. Hiç merak etmeyin o konuda. Zaten yedi yıl boyunca sizlere bu telefon güncelleme konusunda destek verecek. Yapay zeka konusuna hemen dönüyorum. Yapay zekada artık on beş Pro Max ve on altı Pro Max serisindeki telefonları kullanabiliyorsunuz. Yani Apple Intelligence bu telefonlara müsaade ediyor. Hani yapay zeka için gidip on altı Pro Max almanıza gerek yok. on beş Pro Max'te ve on beş Pro'da da yapay zeka özelliklerini kullanabileceksiniz. Peki yapay zekada neler yapabilirim? Bir translate, yani anlık olarak çeviri yapabiliyorsunuz. Fotoğraftan nesne kaldırabiliyorsunuz veya ChatGPT kullanabiliyorsunuz veya gelen maillerinizi özetleme gibi birçok farklı yapay zeka özelliği var. Onu zaten bir video ile anlatmıştım. Açıklama kısmına bırakıyorum o videoyu da. Oradan yapay zekanın tüm özelliklerine bakabilirsiniz. Evet, avantajlar konusunda bence telefon inanılmaz fazla artılarıyla birlikte geliyor. Ama tabii dezavantajları da var. Şimdi dilerseniz dezavantajlara bakalım. Şimdi hani demiştik ya iPhone on beş Pro Max'in mikrofonları, hoparlörleri çok iyi. Mikrofon konusunda değinmek istediğim bir sorun var arkadaşlar. Bazen telefonla konuştuğum esnada karşı tarafa ses gitmiyor. Bakın bunun neden olduğunu hiçbir şekilde çözemedim. Telefonun bir beta programına dahil değil. Ancak ses bazen karşı tarafa gitmiyor ve bazen robotikleşiyor. Bu kullanmış olduğum G S M operatörüyle de alakalı olabilir. Ancak bu sorunu ara ara yaşadığımı belirtmek istiyorum. İkinci sorun, Kamera uygulamasının bazen açılmaması. Şimdi bir işlem yapıyorum telefonda. Instagram'da geziyorum, story atıyorum vesaire. Kameraya bir giriyorum, sipsiyah. Hiçbir şekilde açılmıyor kamera ve daha sonrasında telefonu kapatıp açmam gerekiyor ki kamerayı bir daha kullanabileyim. Veya bazen Snapchat ve Instagram arasında geçiş yaparken kamera uygulaması yine bu şekilde hata verebiliyor. Onun dışında şöyle bir eleştirim olacak. Çünkü biz iPhone on beş Pro Max ile birlikte kameralar yani lensler arasında geçişleri çok daha efektif bir şekilde kullanabiliyorduk. Videonun içerisinde sıfır altı, bir x, işte iki x, üç x'e vesaire yakınlaştırma yapabiliyorduk lensler arasında. Ama bunu kullanırken takılmalar oluyor. Yani smooth bir geçiş bizlere sunulmuyor arkadaşlar. Onu belirtmem gerekiyor. Siz eğer kamerayı açtınız, bir x'ten diyelim ki beş x'e almak istiyorsunuz. Tamam, bir zoom yapıyor ama bunu takılarak yapması bence bir eksi. Bunun da düzeltilmesi gerektiğini ben düşünüyorum açıkçası. Oyun oynadığım için ısınmalar bir hayli fazla. Onu da belirtmem gerekiyor. Çünkü ben bir editör olarak akşamları eve gittiğim zaman kafamı dinlendirmek için oyun oynuyorum. Bu aralar Mobile Legends oynuyorum. Onu da söylemiş olayım. Günün sonunda ısınmalar beni biraz rahatsız ediyor. Ancak batarya performansı konusunda çok iyi, stabilize çalıştığı için oyunlarda da yüksek batarya ömrüyle oyun oynuyorum. Yani bataryam oyunlarda hemen bitmiyor. Geçen gün hatta şöyle bir örnek vereyim. Ankara'ya gittim. Ankara'da dört buçuk saatlik bir araba yolculuğu geçirdim. O esnada full Mobile Legends oynadım. Ya kafayı yemiş gibi Mobile Legends oynadım, onu söyleyeyim. Telefonun bataryası yüzde yetmişten dört saatin sonunda yüzde yirmi beş otuza düştü arkadaşlar. Bence gayet iyi bir değer bu arada. Düşünsenize dört saat oyun oynuyorsunuz. Bir saatte yüzde onluk gibi bir kayıp söz konusu. Bununla birlikte bence telefonun çok daha hızlı şarj olması gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü baktığınız zaman giriş segmenti Android telefonlarda bile işte altmış beş watt, doksan wattlık adaptörleri bir de kutudan görüyoruz. Şimdi Apple'da kutudan adaptör çıkma gibi bir durum söz konusu değil. Ancak bu çok mu büyük bir problem? Hayır. Sadece negatif olarak ben bu yanı söyleyebilirim. on beş Pro Max'in daha hızlı bir şarj imkanına ihtiyacı vardı. on altı Pro Max'in de öyle, on beşin de on dördün de bu şekilde olması ben gerektiğini düşünüyordum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlar kısmına yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten deneyimlerimi paylaştığım dolu dolu bir video olsun istiyorum. Negatif gördüğüm yanları anlattım. Videonun sonuna geldiğimizde sizlere sadece bir artı yandan daha bahsetmek istiyorum. Bunu avantajlar kısmına eklemeyi unuttum, kusura bakmayın. Ekosistem. Arkadaşlar benim kullanmış olduğum Apple cihazları birbirleriyle bağlantılı. Bir AirTag aldığım zaman telefonumun nerede olduğunu, cihazlarımın nerede olduğunu görebiliyorum. Telefonum kaybolduğunda Mac'imden bakabiliyorum, iPad'imden bakabiliyorum. Telefonumdan bir metni kopyaladığım esnada bunu direkt olarak Command V tuşuyla Mac'ime yapıştırabiliyorum gibi daha sayamadığım birçok ekosistemin faydasını ben Apple tarafında görüyorum ve açıkçası bu ekosistemden memnunum. Rakip firmaların ekosistemleri de gerçekten çok iyi ama oturmuş bir ekosistem diyorsanız o da Apple arkadaşlar. Evet, gün sonu yorumuna gelelim. Biliyorum biraz uzun bir video oldu, kusura bakmayın ama deneyimler bir hayli fazla. Bunu da flaşını açmışız. Şöyle kapatalım.
Eğer on beş Pro Max'i satın almaya karar verdiyseniz bence açıklamalar kısmına bıraktığım link üzerinden bu telefonu satın alabilirsiniz. Telefonu altı yıl, yedi yıl boyunca, hatta güncellemesi bitsin ben yine kullanırım derseniz kullanabilirsiniz ki hala baktığınız zaman sekiz sekiz Plus X R kullanan insanlar var ve şu an o telefonlar hızlı çalışıyor, emin olabilirsiniz. Günün sonunda benim param var Samet, boş ver bunları geç diyorsanız gidip on altı Pro Max'i tabii ki de alabilirsiniz. Çünkü büyüyen bir ekran, yeni bir tuş, yeni kamera özellikleri günün sonunda en belirleyici faktörlerden bir tanesi oluyor. Onun dışında on beş Pro Max'i ben şu anda bir içerik üreticisi olmasaydım hala kullanmaya devam ederdim, bilginiz olsun. Ama içerik ürettiğim için on altı Pro veya Pro Max'i deneyimleyeceğim ve o deneyimlerimi de sizlere aktaracağım. Şimdi videonun sonuna gelirken bu kaydı hiç durdurmayalım. Ben bir numaradan abi gideyim sıcaklık termometreyi alayım. Bakalım şu telefon. Hatta bak yakınlaştır abi telefona. Şu anda ben kaydı durdurmadım arkadaşlar. Hala devam ediyor. Sevgili Demircan bizi çekiyor. on dokuz dakika kırk üç saniye oldu. Kaydı durduruyorum. yüzde doksan dört ile ben bu telefonun çekimine başlamıştım. Şu anda bakıyorum. Hatta şöyle yapalım. Şu anda bakıyorum yüzde seksen yediye düşmüş arkadaşlar şarjım. yüzde doksan dörtten yaklaşık yüzde yedilik bir kayıp var. Bu yirmi dakika için dört K video için gayet yeterli. Şimdi sıcaklığa bakacağız. Evet, şu an termometreyi aldım. Yaklaşık bir on saniyelik ara oldu. Bakalım on saniyede neler değişti. otuz yedi, otuz altı. Yaklaşık şu an kırk dereceyi gördüm. İşlemci tarafı burada olduğu için kırk derecelik bir sıcaklık var. Bununla birlikte sizlere bu dosyanın, yani yirmi gigabaytlık bir sinematik videonun da aşağıya dosya boyutunu yazıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar. Vallahi dolu dolu bir video oldu. Çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.